Kazanç Birliği kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün blockfi'den 10 dolar nasıl alırız bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle BlockFi nedir? BlockFi Amerikan merkezli bir faiz işletim sistemi gibi bir şey. Aynı zamanda kredi kartları vesaire de var. Bir borsa olarak değil de daha çok yatırımınızı burada bekletmek amaçlı kullanılan bir şey, bir uygulama. Bundan 10 dolar nasıl alırız arkadaşlar? Buraya kaydolduk ve 100 dolarlık bir yatırım yaptığımızda bize 10 dolar vereceğini söylüyor. 30 gün bekletmemiz gerektiğini de söylüyor ama ben daha önceki bir ay önceki şeyde 10 doları aldım, şu şekilde aldım. 30 gün bekletmedim. 100 dolar gönderdim LTC olarak. Öteki gün çekme talebi gönderdim ve Şubat'ın ikinci haftası bana 10 dolar bonus geldi. Tabii bu riskli biraz ama siz bilirsiniz. <clears throat> Bence beklemeye değer mi? Beklemeye değerse bekletin. Beklemeye değmezse de yatır çek yapın. 10 dolar muhtemelen gelecektir. Bana geldiyse size de gelir arkadaşlar. Onun dışında bir şey yok. Üye nasıl olunur? Link paylaşacağım arkadaşlar. Ona tıkladığınızda bu sayfa açılacak. BlockFi'ye katılına tıklayacaksınız. Adınızı, soyadınızı, e-postanızı, şifrenizi videonun açıklama kısmına bırakacağım. Referans kodunu buraya yazacaksınız arkadaşlar. Bu tikleri işaretledikten sonra göndermek deyip kaydolacaksınız. Mail adresinizi onaylayacaksınız. Ardından BlockFi'ye girip kimlik doğrulaması yapacaksınız arkadaşlar. Tüm işlemlerimiz bu kadar. BlockFi'ye üye oldunuz, kimlik doğrulaması yaptınız arkadaşlar. Şimdi para nasıl yatırılır, bunu geri nasıl çekeriz bunları anlatacağım. Üye olduktan sonra kripto transfer kısmına tıklayıp buradan Litecoin'i seçip bu QR kodunun ekran resmini çekip veya başka bir telefondan gönderecekseniz direkt ona okutup Litecoin gönderebilirsiniz. Litecoin'in işletim ücreti ucuz olduğu için söylüyorum. Diğerlerinde Tether var ama TRC20 ağında değil. Binance USDT varmış. O olabilir. 80 cent gibi bir şey çekiyor ama Litecoin yine mantıklı, 1,5 liralık bir işletim ücreti var. Geçen ay ben ne yapmıştım onu göstermek istiyorum öncelikle size. 30 Ocak'ta 0.99'luk bir LTC göndermişim. Tekrar 31 Ocak'ta çekmişim arkadaşlar. 10 Şubat'ta bana ödül gelmiş Bitcoin olarak. Bunu da transfer etmişim, görebilirsiniz. BlockFi ile ilgili şöyle bir şey daha vereyim arkadaşlar.
Her ayda bir kere mahsus gönderim ücreti yok. Yani bu ne anlama geliyor? Bitcoin olarak geldiğinde Bitcoin adresinize direkt çekerseniz herhangi bir işlem ücreti, fee ücreti ödemezsiniz arkadaşlar. 10 dolar direkt olarak istediğiniz hesaba geçmiş olur.